Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere lisansüstü tezlerde amaç cümlesi nasıl yazılır sorusunun yanıtını vereceğim. Bir önceki videolarda araştırma probleminden söz etmiştik biliyorsunuz. Araştırma problemi özellikle hem yazım açısından hem de içerik açısından çok önemli olduğunu ifade ettik. Özellikle tezlerde tez için oluşturduğunuz araştırma problemleriniz enstitü yönetim kurulları tarafından onaylanır ve bu onaydan sonra değiştirmek istediğinizde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani bir başka deyişle oluşturduğunuz araştırma probleminiz öyle kolay kolay değişmez. Bu nedenle hem kendi kariyeriniz açısından değerlendirdiğimizde konuyu araştırma problemini yazmadan gerçekten enine boyuna düşünmek gerekiyor. Ondan sonra araştırma probleminizi netleştirdikten sonra resmi belgelere döküp enstitü yönetim kurullarını sunmak gerekiyor. En azından karizmatik bir durum. Yani karizmayı böylelikle çizdirmemiş olursunuz. İleride bir değiştirme durumuyla karşı karşıya kalmazsınız. Araştırma probleminin içeriğinde bazı formülasyonlara gittik. Yani araştırma problemi yazabilmemiz için hatırlayalım yine. Bir örneklem olması gerekir dedik araştırma problemi içerisinde. Başka değişkenlere yer verilmesi gerekiyor. Tabii ki başka neye ihtiyacımız var? Örneklem, değişken, bir de yöntem bilgisine ihtiyacımız var. Bu yöntem bilgisi tabii ki analiz yöntemi de olur. Ya da bir öğretimsel bir şey test ediyorsanız bu test ettiğiniz şeyi de bilgisini verebilirsiniz. Evrenle ilgili de bilgi verirsiniz. Yani tabii bu evrenle bilgi verme araştırma probleminizi nitel ve nicel oluşuna göre farklılık gösterebilir. Nicel bir çalışma yapıyorsanız evren olarak seçtiğiniz yeri tanımlayabilirsiniz ama nitel bir çalışmada, deneysel bir çalışmada bir evrenden bahsetmek mümkün değil. Peki araştırma problemini nasıl ifade edeceğiz? Yine tabii ki şunları size hatırlatalım. Tezlerde bir problem durumu adını verdiğimiz bir başlık vardı. Bu problem durumunda siz tez başlığınızı bir başka deyişle o araştırmada seçmiş olduğunuz araştırma problemini neden seçtiğinizi zaten tane tane anlatıyorsunuz. Burada bir sorun yok. Yani şöyle diyelim, burada bir başlık attınız. İşte bir giriş bölümünü oluşturduk diyelim. Girişten sonra hemen ilk konu problem durumu. Şimdi problem durumunda şöyle artık yazıyoruz. Yani bu seçmiş olduğunuz problemle ilgili değişkenleri, örneklemleri irdeliyorsunuz. Buradan tane tane anlatıyorsunuz. Tabii problem durumunda vereceğiniz işler ne olmalı sizin? Yapılan çalışmalar olması gerekiyor. Yani burada iyi bir literatür olması gerekiyor.
Yani kaynakçayı iyi bir şekilde burada irdelemeniz gerekiyor. Bunu bu şekilde tanımladıktan sonra sizden beklenen, diyelim birinci paragrafı yazdım, ikinci paragrafı yazdım, üçüncü paragrafı yazdım, bitti. Yani problem durumu tanımladım. Bir de son olarak arkadaşlar, bu çalışmada deyip bu şekilde veya bu araştırmanın temel problemi deyip araştırmanızın problemini oluşturmanız gerekiyor. Yani burada mesela ne demişim ben? Ortaokul 6. sınıf öğrencinin fen bilgisi dersinin tutumların akademik başarılarına etkisi nedir sorusuna yanıt aranmıştır dedim. Bu net olarak bunu yazmanız gerekiyor. Bunu oluşturmanız gerekiyor. Bu bir formattır bakın. Yani zaten bilimsel çalışma, akademik çalışmalar kurallarla yürüyen bir iştir. Kuralların dışına çıkmamanız gerekiyor. Kurallarla yaptığınız zaman hem kendinize hem başkasına faydanız olacak. Mesela ben bunu diyelim ki sizin yaptığınız bir çalışmayı incelemek istiyorum. Tezinizi tesadüfen buldum. Ne yaptığınızı anlamak istiyorum. Tabii nereden başlayacağım ilk olarak? Problem cümlenden başlarım. Ki öncelikli olarak incelemem gereken araştırma problemini diğer problemlerle nasıl ilişkilendirmişim bunu görmem lazım. Ve bunu gördükten sonra kafamda oluşan soru işaretlerini eğer senin çalışmanda en azından bir ışık olarak görebiliyorsam senin çalışmanı incelerim. Bunun için de uzun uzun ne yaptığını ayrıntı olarak bakmam. Doğrudan neye bakarım? Seçtiğim problem cümlene bakarım. Benim için referans olan budur. Bu yüzden akademik çalışmalarda bunlar isteniyor. Yani problem cümlenizi net olarak ortaya koymanız isteniyor ve yazdığınız problem cümlesi tabii ki en azından tez başlığınız. Makale yazıyorsunuz, makale başlığıyla tabii ki ne olması gerekiyor? Özgün olması gerekiyor. Aynı olması gerekiyor. Farklı bir şey yazma şansınız yok. Öyleyse nedir problem cümlesini belirlerken yine formatımız? Problem durumu diye bir başlık atıyoruz. Başlıkta literatür bilgisi veriyorsunuz. Yani bu literatür bilgisi öyle olmalı ki ben okuduğum, eğer okuma fırsatım olursa diyelim, zamanım da var. Senin bu literatürünü okuduğumda bir akıcılık yakalamalıyım. Beni sürüklemelisin ve sürükleyip nereye getirmelisin? Şuraya oluşturduğun problem cümlesini. Yani şuraya var ya, bu çalışmada diye noktalandıktan sonra yazdığım problem cümlesini beni sürüklemelisin. Mesele bu. O yüzden bakın bunları yazmak çok zor değil. Yani tekniği doğru okumak, doğru algılamak gerekiyor. Kendi yaratıcı yönünüzü işin içerisine entegre ettiğinizde zorlanmazsınız. Biz niye tez yazmakta zorlanıyoruz? Kalıpları edinmeye çalışıyoruz. Yani başkalarının kalıplarını kendi tezinize aktarmaya çalışıyorsunuz. Zaten başkalarının kalıplarını kendi tezinize aktarmayacaksınız ki en kötüsü, en zor olanı budur.
Aslında en zor olanı kopyalamaktır. Ama kendi yaratıcı yönünüzü kullanarak buradaki problem durumunu irdelerseniz, ki bu mümkün, neden olmasın değil mi? O zaman bunu yazmamız kolay olacak. Artık ne yapacağınızı biliyorsunuz buraya kadar. Çünkü bunun üzerinde gerçekten çok konuştuk. Alıntılama nasıl yapılması gerekiyor? Bunları buraya nasıl ilave edeceksiniz? Ve en sonunda söylediğim şey, buradan bir huniden bir ne düşecek? Neydi mesele? Şöyle bir, ben bunu huni gibi düşünürsem eğer, bu huninin içerisinde tabii ki çok çatışma oluşturacak, ne diyelim, farklı alanlarla ilişki kurabileceğimiz zeminden mutlaka çıkacak ama sen bu problem cümlesini bana aktarıp aktarıp buradan huninin içerisini düşürmen gerekiyor. İşte ben buradakini okuyacağım. Şuradakiler beni çok fazla bağlamıyor senin tezinle ilgili. Ben bunu okuyacağım. Ben bunu merak ediyorum. Ha, burada bir kere karar kılmışsan problem cümlende, öyleyse ne yaparım? Bir üst kademeye çıkma şansı yakalarsın. Yani bir üstte yaptığın şeyleri de bakarım. Tercihen onlara da bakarım. Problem cümleni zaten beğenmemişsen bir tezde ya da problem cümlenin kurgusu ya da benim alanım ilgili değilse ya da kurgusu hoşuma gitmemişse, oluşturma biçimi bakmam. Temel söylemek istediğim konu bu. Tabii ki araştırma amacı problem cümlesinden sonra geliyor. Araştırma amacı özellikle araştırma problemini incelemek için neyin ve nasıl ölçüleceğini, tam olarak neyin hedeflediğini göstermek için yazılır arkadaşlar. Yani şimdi aslında araştırmanın amacını yazmak çok da zor değil ama niye bu kadar hata yapılır? Yine söylüyorum ya, başkalarının kalıplarını kendi tezlerinize aktarmak istediğinizden bu hataları yapıyoruz. Neden amacı yazmak zor değil? Bir kere problem cümlesinin aynısını bir yazalım bakın. Yazdıktan sonra problem cümlesindeki örneklemler olacak. Problem cümlesindeki ifade ettiğimiz değişkenler araştırmanın amacında yer alacak. Burada amaçta birazcık da özgürce davranıyoruz. Çünkü bunda bir cümle kısıtlaması, bir sözcük kısıtlaması yok ama problem cümlesini yazarken bir kısıtlamayla karşı karşıyasınız. Ve ölçme aracını yer veriyorum. Ve buradaki tek fark nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Amacı yazarken yöntem bilgisini açıklamalı veriyorsunuz. Yani problem cümlesini oluştururken sadece değişkenleri veriyorsunuz. Etkisini araştırmaktır dediniz ya. Araştırmanın amacında ise bu etki ayrıntılı veriyor. Yani nasıl araştırdı? Öyleyse problem cümlesi bana okuduğumda ne yanıtı verirken problem cümleniz ne olduğunu anlıyorum. Araştırma amacını okuduğum zaman işte bu işi nasıl becerdiğini anlıyorum. Yani bu problemi nasıl çözdüğünü, hangi yöntemi kullanarak, bakın yöntem bilgisi zaten var. Bu yöntemi ne yaptın sen? Bu soruyu sorduğumda araştırma amacından net olarak bunları görmem gerekiyor. Şöyle ki bakın, Burada bir bilgi paylaşımı yapalım yine sizlerle. Örneklem vermişim. Cümlem hazır. Ortaokul 7. sınıf öğrencileri örneklemim. Bağımlı değişkenim akademik başarı. Bağımsız değişkenim tutum ölçeği puanı. Yöntem bilgim korelasyon. İlişki bakacağım bir başka deyişle. Öyle diyelim, korelasyon. Bunları birleştireceğim şimdi bakın. Birleştirme tamamıyla Türkçe bir iş. Çok aman aman böyle kimsenin yapamayacağı bir işi yapmış olmuyoruz bunu yaparak. Mesela bunlar tabii ki format, buradaki hep yazılışlar. Bu çalışmanın genel amacı. Ortaokul 6. sınıf öğrencilerinin fen bilgisi dersindeki tutum puanları ile fen bilgisi dönem sonu başarı puanları arasındaki ilişki incelenerek tutumun akademik başarı üzerindeki etkisini belirlemektir. Bitti. Dikkat eder misiniz? Ne yaptım? Problem cümlesinden farklı olarak. Etkisini incelemek demişti problem cümlesi. Ama burada ne koydum mesela araya bir de? İlişkiyi inceleyerek. Çünkü yöntem bilgisi olarak korelasyon. Öyleyse sen benim bu amacımı okuduğunda ne anlıyorsun? Tutum puanlarıyla dönem sonu başarı puanları arasındaki ilişkiyi incelemiş bu araştırmacı. Ve buradan yola çıkarak tutumun akademik başarı üzerindeki etkisini belirlemeye çalışmıştır diyebilmelisin. Araştırmadaki amaç iki şekilde ifade ediliyor tabii ki. Bunlardan bir tanesi genel amaçtır. Bir diğeri ise alt amaçlardır. Şimdi bunları da burada birkaç cümleyle sizlerle paylaşacağım. Çünkü bunlar tezlerinizde bu tür başlıklar halde vereceksiniz. Bakın bu da önemlidir. Yani sizin yaptığınız işin, hazırladığınız raporun kalitesini artıran şeyler genel formatı uymanızdır. Yani başkalarının ne yaptığı sizi ilgilendirmiyor açıkçası. Yani siz kuralları uygulayacaksınız ve kendi tezinizde bu kuralları uygulayarak kendi kalitenizi artıracaksınız. Ya başkalarının ne yaptığını, başkalarının kalıplarıyla hareket ederseniz, aman ya işte başkaları böyle yapıyor, bana ne modunda olursanız açıkçası çok fazla bir şey yapmış sayılmazsınız. Yani çok güzel bir şey yapmış olsanız bile onu doğru sunmadığınız zaman başarılı olmuş sayılmıyorsunuz. Ne söylüyorum? Ben senin problem cümlene baktığımda beğenmezsem, mesela formatını beğenmiyorsam, içeriğini düzgün oluşturmadığını görüyorsam ya zaten baştan kaybetmişsin. Öyle bakacaksınız. İşte baştan bir şeyi kaybetmemek için bunları formatına uygun olarak hazırlamak zorundayız. Şöyle ki, genel amaç dediğimiz şey nedir bakın. Araştırma probleminin en somutlaştırıldığı yer genel amaç olarak tanımlanıyor. Ve alt amaçlarda bunları biz yaygınlaştırıyoruz. Yani araştırma probleminin hem değişkenlerini alt amaçlarda sunuyorsunuz, hem genel amaçlar bizi bunu gösteriyor. Bir başka deyişle araştırma problemi Okuduğumda bu problemi çözerken hangi yöntemleri hangi aşamalarda uygulayacağım konusunda çok fazla bir bilgi sahibi değilim. Araştırma problemindeki değişkenler genel değişkenler. Ama alt amaçlara indiğimde, genel amaçtan sonraki bölümde alt amaçlara inildiğinde ne yapacağımı net olarak görebiliyorum. Yani en azından verileri nasıl toplayacağımı görebiliyorum. Öyleyse alt amaça yer verilmeden herhangi bir araştırmada bakın, bu değişkenlere ilişkin nasıl veri toplayacağınızı gösteremezsiniz. Gösteremezsiniz. Özellikle tezler ayrıntılı hazırlanan raporlar olduğuna göre, bilimsel akademik raporlar olduğuna göre bu tezlerinizde alt amaçları yer vererek bu alt amaçlarda bilgileri nasıl toplayacağını bana göstermeniz gerekiyor. Ya da bir araştırmacı olan siz olduğunuz için rapor hazırlayan sizsiniz. Okuyacak olan kişi ben olduğum için edilgen formatında kullanıyorum kendimi. Alt amaçlar yazılmadığında tabii ki kişiler ne olabilir? Farklı beklentileri götürebilir yani çalışmalarda. Özellikle tezlerden bahsediyorum. Akademik ifade ettiğimiz çalışmalarda mesela makalelerde bunları yer veremeyebilirsiniz. Bakın. Neden? Makaleler zaten ne söyledik? Çok önemlidir bu söylediklerimiz. Tekrar ediyorum sürekli ama büyük raporların, tez şeklinde düzenlenmiş olan raporların indirgenmiş halidir raporlar. Yani bir yüksek lisans tezinin sayfa olarak ifade ettiğimizde öyle konuşmuştuk. Yani 130 sayfadan aşağı olmaması gerektiğini, 35.000 sözcüğe karşılık gelir neredeyse 130 sayfa. Siz 130 sayfalık 35.000 sözcükten toplamda 6.000 sözcüğü olan bir makale indirgeyeceksiniz. Şimdi durum böyle olunca ister istemez her türlü şeyi makalelerinizde yer veremezsiniz. Benim burada bahsettiğim zaten başlıktan da belli. Yani tezlerde biz amaç cümlelerini nasıl oluşturmalıyız? Tezlerde bunu dikkat edeceğiz. Peki araştırmanın alt amacına baktığımızda araştırma probleminin nasıl çözüldüğünü veya araştırma probleminin çözümünü etkilediği düşünülen ve bu nedenle aydınlatılması gereken değişkenler tek tek yazılması gerekiyor. Bu ne anlama geliyor? Bakın. Öyle alt problemleri kafanıza göre yazamazsınız. Yani Amacın altında oluşturmuş olduğunuz alt amaçlar, genel amacın altında oluşturduğunuz alt amaçlar size bir yol haritası oluşturmak için o bir strateji merkezi, bir yol haritası oluşturuyor size. Yani bir başka deyişle araştırma problemi büyük bir problem. Genel amaçla zaten bunu ifade ediyorsun derdini. Ama bu problemi çözerken hangi basamaklarda ilerleyeceksin sorusu sorulduğunda işte o zaman ben nereye bakarım? Alt amaçlara inmem gerekiyor. O yüzden alt amaçlar önemli. O nedenle alt amaçları hem ayrıntılı ama tabii ki yapmayacağın işleri yer vermek anlamında kullanmıyoruz ayrıntıyı. Yani problemi çözmek için izleyeceğin ve problemi çözmek için hangi değişkenleri ele alacaksın ve bunlarla ilgili neler yapacağını belirttiğin bir strateji içerisinde yerleştirmen gerekiyor. Peki bakalım şimdi ne olacak bunlar? Şimdi ne yaptık? Bakın burada bir problem cümlem var. Bu çalışmada ne yapmışım ben? Ortaokul 7 mi demişim? Olsun hadi. 7 idi. Burada 6 olmuş. Burada bir hata yapmışım. Sorun değil. Ortaokul 6. sınıf öğrencilerinin fen bilgisi dersinin tutumlarının akademik başarılarının etkisi nedir? Sorusuna yanıt aranmıştır diyor. Bitti. Benim araştırma problemim gayet net, bakın anlaşılıyor. Ve genel amacı yazarken ortaokul 6. sınıf öğrencilerinin fen bilgisi dersinin tutum puanları ile fen bilgisi dönem sonu başarı puanları arasındaki ilişki incelenerek tutumun akademik başarı üzerindeki etkisini belirlemektir. Genel amacım da bu. Bunda bir problem yok. Şimdi bunu böyle ele alamam yani. Bir yerden tutmam gerekiyor değil mi? Peki bu araştırmada bakın öğrencilerin 2020-2021 yılı fen bilgisi akademik başarı puanlarının belirlenmesi. Önce bunu yapmam gerekiyor. İkinci sonra öğrencilerin tutum puanlarının belirlenmesi. Öğrencilerin tutum puanlarıyla akademik başarı arasındaki ilişkinin belirlenmesi amaçlanmaktadır diyor. Bitti. Bunlar da nedir bakın benim alt amaçlarım. Şimdi tabii ki alt amaçları yazarken dikkat etmeniz gereken bir başka konu bunun anlamlı bir ifade olması gerekiyor. Yani yazdıklarınız alt amaçları ifade etmesi gerekiyor. Şimdi şöyle desek mesela buna göre bu araştırmanın alt amaçları diyebilirdim benim. Bir yerde bu sözcüğü kullanmalısınız. Buna göre bu araştırmanın alt amaçları noktalı virgül 1, öğrencilerin deyip deyip puanların belirlenmesi. 2, öğrencilerin puanların belirlenmesi. 3, ilişkinin belirlenmesidir de diyebilirim. Öyleyse burada mutlaka bir amaç ya da alt amaç sözcüğünü ne yapmanız gerekiyor? Cümlede anlam bütünlüğünü bozmadan mutlaka kullanmanız gerekiyor.
Peki problem cümlesiyle amaç tutarlı olmalı mıdır? Tabii ki yani cümlenizin asıl araştırmanızın kavramsal çerçevesini artık problem cümleniz oluşturacak. Bu problem cümlenizin dışında bir iş yapamazsınız. Problem cümlesi için bir sınırlayıcı bir faktör oluşturuyor. Ve dolayısıyla bundan sonraki yapacağınız her türlü şey problem cümlenizin içinde olacak. Yani öylesi bir araştırmanın ana hatlarını, yani şöyle düşünebiliriz. Bir araştırmayı bir kutuyu benzetecek olursak, kare geometrik şekilde kareye benzetecek olursak arkadaşlar, bu karenin veya geometrik şeklin kenarlarını oluşturan nedir? Problem cümlesidir. Sen bütün hareketini bu karenin içinde yaparsın veya bu geometrik cismin içinde yaparsın. Bunun dışına çıkamazsın. Bunun dışına çıktığın zaman problem cümleni değiştirmen gerekiyor. Çalışma bambaşka bir çalışma olur. Bu nedenle problem cümleyle amaçın mutlaka tutarlı olması gerekiyor. Peki tutarlı olmazsa ne olacak? O zaman açıkça şu denir bakın, tutarlı olmazsa yani şöyle, problem cümlesinin dışına çıkarsa tabii ki tutarlı olmaz. İki şekilde değerlendirebilirsiniz bunu. Bir, problem cümlem burada. Bu problem cümlemle ilgili oluşturduğum amaç tam problem cümlemi yansıtmayabilir. Bakın bu yetersizliktir. Bu da bir sorun oluşturur. Ama problem cümleni tam yansıtmadığı zaman bunu görebilirsin çalışmada. Bunu gördüğünde bu eksiklik giderilebilecek düzeydeyse giderirsin. Ama oluşturduğun amaç, genel amaçlar ve alt amaçlar fark etmeyecek. Problem cümleni aşmışsa, öyleyse bakın bu durumda bu araştırmayı toparlama şansın yok. Ne yapman gerekiyor? Bu durumda yine problem cümleni değiştirmen gerekiyor. Ha şunu yaparım ben hocam. Ne olacak ki diyebilirsin. Topladığım verilerin fazlasını atarım, problem cümlemi uydururum. Ya zaten bizim derdimiz bu. Yani gereğinden fazla veri toplayarak çalışmayı ekonomik olmayan bir şekilde getirmek değil derdimiz. Ne kadar yapabiliriz ki böyle bir şey? Akademik çalışmalar zaten nedir? Kıt kanaat bütçelerle, diğer taraftan da çok ciddi önemi olan sınırlı zamanlarda gerçekleştiren işlemlerdir. Ve dolayısıyla siz ihtiyacınız olmayan veriyi de toplama yolunu seçerseniz akademik çalışmalarda, bir ihtimal bunu da kullanırım diye böyle bir akademik çalışma olmaz. Ne yapacağımızı henüz daha bilmiyoruz demektir. Akademik çalışmalar başlanmadan önce ne yapılması gerektiği bütün ayrıntılarıyla yazılması gerekiyor. Yani benim klasik anlamda söylemek istediğim şey, akademik çalışmalarda, bilimsel dünyada arkadaşlar hiçbir şekilde kervanı yolda düzemezsiniz. Yola çıkmadan önce bütün önlemlerinizi almak durumundasınız ki problemleri yaşayamazsınız. Mesela şöyle bakalım şimdi.
Bu çalışmada demişim, ortaokul 6. sınıf öğrencilerinin fen bilgisi dersinin tutumlarının akademik başarılarına etkisi nedir sorusuna yanıt aranmıştır. Benim problem cümlem bu. Ve iki tane amaç var bakın. Bunları birbirleriyle kıyaslayalım. Bu çalışmanın genel amacı ortaokul 6. sınıf öğrencilerinin fen bilgisi dersindeki tutum puanları ile fen bilgisi dönem sonu başarı puanları arasında ilişki incelenerek tutumun akademik başarısı etkisini belirlemektir diyor. Bu doğru bir amaç. Problem yok. Çünkü buradaki her şey neyle ilgili? Problem cümlesiyle birebir örtüşüyor. Alt 2'ye bakalım. Yine genel amaç demişiz. Ortaokul 6. sınıf öğrencilerinin fen bilgisi dersindeki tutum puanları ve fen bilgisi dönem sonu başarı puanları incelenerek öğrencilerin akademik başarıları hakkında çıkarımda bulunmaktır diyor. Ya benim derdim çıkarım yapmak değil ki. Ben ne yapacağım bunu bakın. Ne yapacağım? Bu çıkarım yapmayacağım ben. İlişkiyi ortaya koyacağım. Etkisini ortaya koyacağım. Burada sanki çıkarım yazdığın zaman böyle daha profesyonel, daha havalı bir cümle gibi görünüyor. Hayır, biz havalı cümle istemiyoruz. Biz profesyonel cümle istiyoruz. Ve yazdığımız genel amaçlar ne ile tutarlı olması gerekiyor her koşulda? Problem cümlesiyle tutarlı olması gerekiyor. Peki genel amaç, alt amaç tutarlı olmalı mı? Tabii ki. Aynı şekilde genel amaçlar ile alt amaçlar tutarlı olması gerekiyor. Bu neden önemli? Kavramsal çerçeveyle ilintili bir durumdur. Yani kavramsal çerçeve içerisinde sen genel amacı oluşturduğunda oluşturduğun alt amaçlar o genel amacın içinde olması gerekiyor. Niye bunları sizlerle paylaşıyorum? Yani a şunu da yazayım hadi, a bunu da yazayım hadi mantığıyla bir akademik çalışma yürütemeyiz. O nedenle oluşturduğunuz genel amaçlar mutlaka neyle ilintili olması gerekiyor? Alt amaçlarla tutarlı olması gerekiyor. Şimdi bakın burada yine bir genel amaç vermişim. Ortaokul 6. sınıf önüne laba laba böyle gidiyor. Tutumun akademik başarı üzerine etkisini belirlemektir demişim. Burada sonlandırmışım bunu. Ve araştırmada yukarıda belirtilen genel amaç bağlamında geliştirilen alt amaç doğrultusunda yürütülmüştür demişim. Benim dilim bu. Siz daha güzel ifade edebilirsiniz. Buna göre demişim ama yazıyorum. Birinci amacım alt amaçlar tabii ki bunlar. Öğrencilerin 2020-2021 yılı Fen Bilgisi akademik başarı puanlarının belirlenmesi. Birinci alt amacım bu. İkincisi öğrencilerin tutum puanlarının belirlenmesi.
Üçüncüsü, bakıyorum, öğrenci tutum puanlarıyla akademik başarısı ilişkinin belirlenmesi. Alt amaçlar oluşturulmuştur dedim. Nokta. Peki şuna bakalım. Öğrencinin fen bilgisi dersi sözlü puanların belirlenmesi. Bu alt amaçlar içerisinde böyle bir şey koyabilir misiniz? Koyamazsınız. Niye? Çünkü burada bahsettiğimiz şey bakın. Ne diyorsunuz siz? Ne diyorsunuz? Tutum puanlarıyla fen bilgisi dönem sonu başarı puanları arasında dönem sonu başarı puanı diyorsunuz. Bir kere burada nereye yapmışsınız genellemeyi, nerede sınırlandırmışsınız? Ben sadece dönem sonu başarı puanlarını istiyorum diyorsun. Öğrencinin fen bilgisi dersi sözlü puanlarını alamazsın. Bu olmaz. Başka ne olabilir onun dışında? Bu bağlamda dördüncü alt amaç tabii ki bu çalışmanın alt amaçları içerisinde yer almaması gerekiyor. Değil mi arkadaşlar? Bunu açık ve net olarak zaten görebiliyorsunuz. Burada son olarak sizlerle bir yüksek lisans tezinin deki problem cümlelerinin ifade edilme şeklini paylaşmak istiyorum. Bunlar bir yüksek lisans tezinden alınma. Yani YÖK'ün tez sayfasından taradığınızda buna benzer birçok şey görebilirsiniz. Mesela bu sevgili arkadaşımız bu araştırmanın problemi demiş. Tabii ki hangi üniversite olduğunu söylemeyeceğim. Gerek yok ama tezdeki bakın yapılabilecek en büyük hata. Bu araştırmanın problemi demiş. 1, 2, 3. Bunlar ne arkadaşlar? Her biri alt problemdir. Bitti. Yani ben yorumsuz veriyorum bunları size. Yorumu size bırakıyorum. Bu da bir doktora çalışmasındaki amaç cümlesi. Bu arkadaş bu tezde doktor olmuş. Öz düzenleme beceri eğitim programı 6 yaş çocukların lebe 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 midir demiş. Bu amaç cümlesi mi arkadaşlar? Bu nedir? Problem cümlesidir. Yorumsuz. Peki arkadaşlar, bir sonraki slaytımızda yine sunumumuzda doktora ya da yüksek lisans, lisans tezler nasıl yazılmalı? Araştırmanın önemini nasıl belirtmeliyiz? Soruların yanıtlarını sizlerle paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.